Hadi kasların karşılaştırılmasına bakalım. Çizgili kaslar iskelet sistemine bağlı olarak bulunacaklar. Aynı zamanda bunların çalışması istemlidir. Bunlarda enine bantlaşma vardır. Enine bantlaşma dediğim şeyi birazdan daha iyi anlayacağız. Her lifte çekirdek vardır ve bu çekirdekler çok sayıdadır. Nerede bulunuyorlarmış? Kenarda bulunuyorlarmış. Çizgili kaslar hızlı kasıldığı için çabuk yorulacaklar. Aynı zamanda bunlar çoğunlukla çiftler halinde ve antagonist, yani birbirlerine zıt çalışacaklar. Mesela kolun hareketini sağlayan kaslardan birine bükücü kas diyoruz, diğerine açıcı kas diyoruz. Bunlar e, Bunlardan biri kasılırken diğeri gevşeyecek, bu yüzden antagonist çalışacaklar. Ama karın ve sırt kaslarına geldiğim zaman bunlar aynı anda kasılacak, aynı anda gevşeyecek. Bunlara da sinerjist kaslar adını vereceğiz. Gelelim düz kaslara. Nerede bulunacaklar? İç organlarda. Peki iç organlarda bulunduklarına göre bunların çalışması istemsiz olacak. Bunlar enine bantlaşma göstermeyecekler. Bunlarda bir tane çekirdek var ve çekirdek nerede? Merkezde bulunacak. Bu arkadaşlar yavaş kasıldıkları için geç yorulacaklar. Aynı zamanda düz kaslar, unutma, nerede bulunuyorlarmış? İç organlarda. Kalp kasına geldim. Kalpte bulunacak tabii ki. Bunun çalışması da yine istemsiz gerçekleşecek. Enine bantlaşma gösterecek. Kalp kasında bir veya iki tane çekirdek bulunacak. Çekirdek yine nerede? Ortada, yani merkezde bulunacak. Aynı zamanda kalbin kasılma hızına ne yavaş diyebiliyorum ne hızlı diyebiliyorum. Bu yüzden orta diyeceğim. Aynı zamanda kalp kası hiçbir şekilde yorulmayacak. Şimdi kalp kasının çalışma mekanizması düz kas gibidir. Ama yapısında çizgili kas var. Bunu da unutmayalım, bilelim. Geldim Huxley'in kayan iplikler teorisine. Şimdi buradaki çizgilere Z çizgisi diyoruz. Benim e, burada koyu olarak gösterdiğim miyozindir. Burada ince olarak gösterdiğim aktindir. Sadece miyozinlerden oluşmuş yapıya H bandı diyorum. Sadece aktinlerden oluşmuş yapıya I bandı diyorum. Aynı zamanda iki Z çizgisi arasındaki mesafeye sarkomer diyorum. İki I bandı arasındaki mesafeye de A bandı diyeceğim. I bandının biri burada, diğeri nerede bulunacak? Burada bulunacak, değil mi? Peki kas kasıldığında ne olacak? Z çizgileri birbirine doğru yaklaşmaya başlayacak. Bu yüzden sarkomerin boyu kısalacak. Aynı zamanda kasın boyu da kısalacak. E hepsi birbirine yaklaştı zaten. I bandının boyu kısaldı. A bandının boyu kısaldı. Ama unutma şu değişmezleri. A bandının boyu değişmez. Aktin iplik, miyozin iplik boyu değişmez ve kasın hacmi hiçbir şekilde değişmez.
Peki kası gevşetelim şimdi. Sarkomerin boyu uzayacak, doğru mu? Kasın boyu uzayacak, I bandının boyu uzayacak, H bandının boyu yine uzayacak. Bu değişmez dediğim şeyler hem kasılmada hem de gevşemede böyledir. Yani gevşeme sırasında da A bandının boyu, aktin iplik boyu, miyozin iplik boyu ve kas hacmi ne yapmayacak? Değişmeyecek. Unutma, A bandı dediğim şey neymiş? İki I bandı arasında kalan mesafeymiş. Gelelim en önemli yere. Kas kasılmasında gerçekleşen kimyasal olaylara bakıyoruz şimdi. Kasılma emrini getiren sinir hücresinin akson ucundan asetilkolin salgılanacak. Öğretmiştim size asetilkolin neydi? Nörotransmitter bir maddeydi değil mi? Asetilkolin sinir hücresi ile kas hücresi arasındaki boşluğa yayılacak. Daha sonra da kas hücresi asetilkolin etkisiyle depolarize duruma geçecek. Sonra ne oluyor? Kas hücresinin sarkoplazmik retikulumunda kalsiyum iyonları depolanıyor. Zaten endoplazmik retikulumda öğrenmiştik T Y T'de, umarım hatırlıyorsunuzdur. Endoplazmik retikulumun bir çeşidi vardı, kalsiyum depoluyordu. Acaba hangisiydi? Bunun cevabını da bekliyorum. Ee, endoplazmik retikuluma biz burada sarkoplazmik retikulum demiştik. Burada depolanan kalsiyum aktin ve miyozin ipliklerin arasına yayılıyor. Kalsiyum başka ne yapıyor? A T P az enzimini aktifleştiriyor. A T P'nin hidrolizini sağlıyor. A T P hidroliz olduktan sonra açığa bir enerji çıkacak değil mi? Bu enerjiyle aktin iplikler miyozinler arasında kayacak ve kas ne yapacak? Kasılmaya başlayacak. Şimdi şuradaki notlara bir bakalım. Kas kasılması sırasında demiş, sarkoplazmik retikulumdaki kalsiyum iyonları difüzyonla nereye geçiyormuş? Sarkoplazmaya geçiyormuş. Gevşeme sırasında ise sarkoplazmadaki kalsiyum iyonları aktif taşımayla sarkoplazmik retikuluma yani endoplazmik retikuluma taşınıyormuş. Kas uyarılması olayına ya hep ya hiç kuralı geçerlidir. Sinir hücrelerinde öğrenmiştik. Ya hep ya hiç prensibi neydi? Hemen hatırlayalım. Hatırlayacağınıza inanıyorum bunu. Söyleyelim mi? Eşik değerinin altındaki uyarılara cevap vermiyorken eşik değerinin üzerindeki uyarılara aynı şiddette cevap veriyordu. Peki uyarılan bir kasın bir defa kasılıp gevşeyerek eski halini alması olayına ne isim veriyormuşuz? Kas sarsı veya kasıl sarsılma diyoruz. Bir kasa eşit şiddetteki uyarılar ard arda gönderiliyor. Kas birbirini izleyen uyarımlar arasında gevşeyemiyor, bir süre kasılı kalıyor. Buna da fizyolojik tetanos yani kramp adını veriyoruz.
Baygınlık olmadığı sürece kaslar tamamen gevşeyemiyor. Yani dinlenme halindeyken, uyuyorken bile kaslar hafifçe kasılı kalıyor. Biz buna ne ismini veriyoruz? Kas tonusu diyoruz. Bu kas tonusu neyi sağlıyor? Ani etkilere karşı tepkinin çabuk oluşmasını sağlıyor. Aynı zamanda unutma, vücut ısısını da düzenliyor. Geldim ikinci en önemli yere. Kas kasılması için gerekli enerjiyi nasıl sağlayacağız, nereden sağlayacağız, bunlara bakalım. Şimdi öncelikle hücredeki enerji kaynağı nedir? A T P'dir. Aslında A T P doğrudan enerji demek değildi, değil mi? A T P içerisinde enerji depolanıyordu. Peki A T P'yi burada ne yapmış? Hidroliz etmiş değil mi? Yani su kullanarak parçalamış. Açığa ne çıkmış? Adenozin difosfat, fosfat ve enerji çıkmış. Peki vücuttaki A T P depolarını kullandım. A T P'yi tükettim. Ne yapacağım şimdi? İkinci enerji deposuna geçiyorum. İkinci enerji depomuza kreatin fosfat diyoruz. Bu kreatin fosfatın yapısında bulunan fosfatla adenozin difosfat birleşirse ne olur? A T P olur değil mi? Yani adenozin trifosfat olur. Aynı zamanda kreatin de ne olur? E, fosfatından ayrılmıştır, yalnız kalır. Peki bunu da kullandık, bitti. Ne yapıyoruz? Kendimizi ölüme terk etmiyoruz değil mi? Ne yapacağız şimdi? Solunum yapacağız. Solunumun da amacı neydi zaten? Enerji elde etmekti. Besinlerin yapısında bulunan kimyasal enerjiyi kullanılabilir hale getirmekti. Bak şimdi burada ne yapıyoruz? Glikozu oksijenli solunumda kullanıyoruz. Karbondioksit, su ve A T P açığa çıkarıyoruz. E bunu da kullandık, bitti. Ölmüyoruz. Bu sefer ne yapıyoruz? Glikozu laktik asit fermentasyonunda kullanıyoruz. A T P sentezliyoruz ve açığa laktik asit çıkıyor. Laktik asit beyinde ne hissi yaratıyordu? Yorgunluk hissi yaratıyordu değil mi? Demek ki yorgunluk hissi yaratmasındaki amaç neymiş? Sen bütün A T P depolarını bitirirsen, sonra bunu saklarsan bu da ne yapacak? Beyinde yorgunluk hissi yaratacak. Yani beyni uyaracak, kaslarda bir yorgunluk meydana gelecek. Peki seni işte buradan vururlar. Bununla ilgili karşınıza çok soru çıkacak. Kas kasılmasında kimin miktarı azalır, kimin miktarı artar diye soracaklar. Burayı dikkatli dinleyin. Şimdi ben glikozu kullandım. Glikoz nerede? Girenlerde. Bunlar da oluşan ürünler, doğru mu? Peki ben glikozu girenlerde kullandığıma göre bunu ne yaptım? Tükettim. O zaman glikoz miktarı ne oldu? Azaldı. E ben oksijeni de kullandım, tükettim. O zaman oksijen miktarı da ne oldu? Azaldı. E ben A T P'yi de kullanmıştım. A T P miktarı ne oldu? Azaldı. Peki A T P az, enzimi azaldı demişiz. Yani burada şunu kastetmişiz.
Normalde enzim azalır mı? Hayır. Hücrede şey özür dilerim tepkimeye girdiği gibi tepkimeden çıkar değil mi? Yani burada azaldı değil, kullanıldığından bahsetmişiz. Tepkimede enzim de görev aldı demek istemişiz. Peki geldim. Hücredeki glikojen depoları ne olur? Ben glikozu kullandığıma göre, glikoz elde etmek istediğime göre glikojen depoları da ne olur? Azalır. Çünkü ben glikozu elde etmek için glikojeni su kullanarak ne yapmam gerekir? Parçalamam gerekir. Peki kalsiyuma geldim. E, kalsiyumu da kullanmıştım zaten. Kalsiyumu nasıl kullanmıştım? İşte e, A T P azın e, aktifleşmesini sağlamıştım. A T P'nin hidrolizini gerçekleştirmiştim. Aynı zamanda e, aktin iplikleri miyozin arasında kaymasını da yine kim sağlamıştı? Kalsiyum ve A T P sağlamıştı değil mi? Peki gelelim. Burası girenlerdi, burası ürünlerdi. Kreatin ne oldu? Arttı mı? Peki laktik asit ne oldu? Arttı mı? Karbondioksit ne oldu? Bak ürünlerde arttı. İnorganik fosfat ne oldu? İnorganik fosfat diye kastettiği şey sana şuradaki fosfattır. İnorganik fosfat da der, fosforik asit de der, fosfat da der. Aynı şeyi kastediyor. E fosfatım da burada. Bu da ne olmuş oldu? Ee, ürünler bölümünde olduğu için artmış oldu. Peki sana şunu sorarsak, kreatin fosfat miktarı ne olur? Kreatin miktarı ne olur? Ama e, bunu şöyle sorsun. Hemen cümleyi toparlıyorum. Kas kasılması sırasında e, kreatin grafiği ve kreatin fosfat grafiğini verir sana. İşte sen grafik olunca böyle bir afallarsın falan, unutma. Ne oluyormuş? Kreatin fosfat azalıyormuş. Çünkü ne yaptık? Yapısında bulunan fosfatı kopardık. Adenozin difosfata ekledik. E, kreatin ne oldu bu durumda? Arttı. Umarım anlaşılmıştır. Zaten birazdan bununla ilgili soru çözeceğiz.